Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Wolfteam X'nin kode hatasını göstereceğim. Bilgisayarımızın arama yerine Regedit yazıyoruz. Evet. Şunları kapatayım, göstereyim size. Bak, o kadar çok şey var ki. Hayır. Evet arkadaşlar. İlk açtığınızda böyle gelecektir. Buradan HK Local Machine şu. Şunu tıklıyoruz. Buradan sistem. Buradan da Ctrl Z 001 bu, evet. Buradan services. Buradan iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Evet. Burada X Hunter'ı siliyoruz komple. Evet diyoruz. Evet. İşte arkadaşlar. Ve hileden kurtuluyoruz. İyi günler. Kanalıma abone olursanız sevinirim.